Arkadaşlar herkese selam. İçeriye hoş geldiniz. Su korkusunu nasıl yeneriz? Part 3, yani bölüm 3. İçeriye geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatırlıyorsunuz 1 ve 2. bölümde basic birkaç tane temel hareket gösterdim size. Bugün bu hareketleri tekrar edeceğiz. Üzerine ekleyeceğim birkaç tane pozisyon ve hareket var. Bunları da çalıştıktan sonra bu içeriği artık bitireceğiz. Daha farklı içerikler yapacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt içeriye geçelim. Arkadaşlar birinci bölüm ve ikinci bölümü izlediysen zaten belli bir temele gelmişsin demektir. Nefes problemlerimizi çözdük, hafif hafif ilerlemelere başladık ve artık son bölümde bunları daha ileri seviyeye götüreceğiz. Ve su korkusu bölümlerini bitireceğiz dediğim gibi. İlk önce şununla başlamanı istiyorum. Yine ayak vuruşları 1, 2, 3 ve 4. pozisyon ve son olarak size yüzme malzemeleriyle, yani yüzme materyalleriyle birkaç tane hareket göstereceğim. İlk önce malzemelerimizi tanıyalım. Bu yüzme tahtamız, pul boyumuz, bir tane de makarnamız. Zaten ikinci bölümde onu göstermiştim size. Bunlarla ayak vuruşlarını çalışacağız. Kafamızı suya sokmaları çalışacağız. Hemen geçiyorum, suya girdim. Pul boyu bacak arama koydum. Hocam gösterelim burayı. Bacak arama koydum. Bu arada yorumlarda birkaç arkadaş sormuş, benim ayak vuruşlarını yaparken ayaklarım yukarı kalkmıyor, işte belim ağrıyor gibi. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız pul boyla bu sorunu çok kolay çözebilirsiniz. Yani yüzme materyali kullanmak size zarardan çok fayda kazandırır. İzle bakalım burayı. Koltuk altını koydum yine taşa. Pul boyumu sıkıyorum. Uzattım bacaklarımı. Çalıştırıyorum ayaklarımı. Bunu belli bir tekrarda yaptıktan sonra basamak basamak, ondan sonra istediğim yine bu. Çenem suya, taşa yakın. Uzattım ayaklarımı. Arkadaşlar unutmayın, ayak vuruşları dizden değil, kalçadan yapılıyor. Ayak parmak ucunda güç suya aktarılıyor. Ve son hareket, artık suya başını sokabiliyorsan kafanı suya sokarak bu hareketi tekrar ediyorsun.
Dersin ilk 5-10 dakikasını ayak vuruşlarıyla tekrar et. Nabzın yükselecek. Sonrasında başını suya sokuyorsun. Nefes pozisyonunu çalışıyorsun yine. Dediğim gibi bizim bir kuralımız yok. Ağızdan da verebilirsin, burundan da, ama benim sana tavsiyem nefesini burnundan vermen. Çünkü ağzından verirsen suyu yutuyordun, hatırla. Peki biz hareketler arasında bu nefesle çalışmasını neden yapıyoruz? Çünkü nefes kapasitemizi arttırmak için. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ne kadar çok... Velim gitti şimdi, ona el salladım. Ne kadar çok nefes egzersizi yaparsan ciğer kapasiten, yani nefes kapasiten artar. Bunun için bol bol taşın tutarak suyun kenarında nefes egzersizlerini çalışman gerekiyor. Her hareketin arasına bunu koy. 5 tekrar, 10 tekrar yapabil. Bunları bitirdikten sonra çok önemli bir hareket yapacağız. Böyle gelelim hocam. Bu bizim kayma hareketimiz. Artık birey, yani yetişkin ya da çocuk nefesini tutup suda ilerleyebiliyorsa, herhangi bir korku yaşamıyorsa artık kayma hareketlerine geçiyoruz. Streamline pozisyonunda kayma hareketimiz bu. Tek elim taşta, tek elim karşıda. Ayaklarımı taşa alıyorum. Başımı yatırdım. Yine ben senden şunu isteyeceğim. İlk başta lütfen nefesini tut. Ondan sonra bunu nefesinizi vererek yaparız. Aldım kocaman nefes. Taştaki elim diğer elimin yanına geliyor. Aynı anda kafamı suya sokuyorum. Evet. İzle bakalım burayı. Kocaman nefes aldım. Hop. Bastım. Şimdi bunu ilk başta hiç ayak vuruşu yapmadan yap. Nefesini tutarak yap. Ondan sonra bunu ayak vuruşlarına ekleyelim. Unutma, tek elin taşta, tek elin karşıda. Ayakların taşta. Taştaki kolum diğer kolumun yanına geliyor. Aynı anda kafam suya giriyor ve kendimi ayaklarımla taştan itiyorum. İzle bir daha. Al nefes. Hazır. Hop. Ve son olarak bunu ayak vuruşuna ekleyeceğiz. Hadi bir daha yapalım. Bu arada bizim su 29.5 derece. Yüzmesi inanılmaz keyifli. Sizin girdiğiniz havuzdaki su ısılarını bir yorumlara yazın da okuyalım bakalım. 28, 26 yüzenler var. Üşüyor musunuz? Yazın yorumlara. Valla bizim havuz var ya. Oo, sıcacık değil mi hocam?
Öyle hocam.
Şimdi ayak vuruşunu ekliyorum. Bak bakalım buraya. Bunu da eklersin, tamam mı? Kayma hareketini bitirmiş oluyorsun. Bir önceki bölümde zaten sırt kaymayı gösterdim. Şimdi isterseniz yüzme malzemelerimizle ayak vuruşlarını çalışalım tekrardan. Nefes pozisyonlarını çalıştık. En son bir ufak bir yüzme yapalım. Arkadaşlar kayma hareketini yaptım. Pul boyumu aldım bacak arama. Tuttum tahtamı. İstersen yine yan pozisyondan da başlayabilirsin. Havuz derinse zaten yan pozisyondan başlamak zorundasın. Öyle gösterelim. Evet. Aldım nefesi yine aynen. Hop. Yine bunu git gel tekrarlar yaparız. Tahtayı tutarak ayak vuruşlarını düzeltmiş olursun. Bu arada şunu söyleyeceğim. Hareketi yaparken belin ağrıyorsa, yani ayaklarını yukarı kaldırmakta zorlanıyorsa muhtemelen kor bölgen, yani karın bölgen zayıftır. Zayıf olduğu için de bu bel ağrısını yaşaman gayet normal. Çünkü sen yüzme bilmiyorsun. Uzun süredir karadasın. Suya girdiğin zaman bir alışma evresi var. Bu evrede de bu ağrıların işte olması çok normal. O yüzden bizi yetişkin derslerimize özellikle bu pul boyu taktırıyoruz ki ayakları biraz yukarı çıkabilsin ve hareketi rahat yapabilsin. Sonrasında kendine güvendikten sonra bunu bırakırsın. Tahta yardımıyla ayak vuruşlarını çalışırsın. Serbest yüzmelere ya da ilerlemelere başlarsın. Benim size bir tavsiyem daha var. Bu hareketleri yaparken her zaman materyal yardımı alın. Yani serbest yüzmeyi yapacaksan palet yardımı al. İşte tahta yardımı al, makarna yardımı al. Bazı insanlar bu yardımları almayı yanlış gibi duruyor. Yani paletle herkes yüzüyor hocam. Niye biz şimdi palet takıyoruz? Yani abi takmak zorundasın. Çünkü sen 35-40 senedir, 20 senedir yüzmemişsin. Bir anda balık gibi yüzmeyi düşünüyorsun. Olmuyor işte. Yani palet takarsan ayak vuruşlarını rahat yaparsın. Rahat ilerlediğinde de yüzmek sana daha keyifli gelir. Yani bu yüzden materyal kullanman her zaman senin yararına. Materyal kullanın.
Arkadaşlar bir sırt hareketini de göstereyim. Sırt kaymayı. Bir önceki bölümde göstermiştim zaten. Makarnayla göstermiştim. Şimdi level atladık. Artık tahtayla yapıyoruz. Tahtaya sarıldım. Yine sırt kayma pozisyonumu aldım. Tamam. Sarıl tahtaya. Taştan it kendini. Tekrar et. Bunları bir belli rotasyonda, belli seviyede, yani belli periyotlarda yap. Zaten bunlar yine senin 40-45 dakikalık bir periyodunu alacak. Serbest yap 3 set, sırt yap 3 set. Bunların aralarına hep nefes pozisyonlarını koy. Çok faydasını göreceksin. En son artık ayağını yerden kesebiliyorsun. Kalp yapmayı gösterdik. Gösterdik değil mi hocam birinci bölümde?
Evet.
Bir daha gösterelim.
Birinci bölümde kalp yaptım.
Tam üstüne ek olsun. Yaklaş hocam. Arkadaşlar her zaman suyu çekerken avuç içlerimi kullanıyorum. Tamam. Kafan dışarıda, avuç içinde. Çek suyu. Tekrar öne gel. Çek suyu. Tekrar öne gel. Çek suyu. Tekrar öne gel. Yani her zaman suyu çekiyorum. Tekrar öne geliyorum. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu. Bunu sürekli yapmaya çalışma. Ne kadar çok hareket edersen o kadar suyun üzerinde kalman zorlaşır. Sakin ve yavaş. Hemen bir makarna getireyim. Bunu da tekrar hatırlatayım. Acayip bir çekim oldu. Evet, bak bir daha. Koydum koltuk altıma. Çek suyu. Nereyle çekiyordum? Avuç içlerimle. Çek suyu. Çek suyu. Ben hemen size bir göstereyim bunu kısaca. Sen kal hocam istersen. Evet. Kes ayaklarını yerden. Sokma başını. Çek suyu. Çek. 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 Makarnayla suyu çekmeyi de yaptım. Artık bunu başını suya sokarak yap. Yine makarnayla başla. Tak gözlüğünü. Bir gidelim karşıya hocam. Görsün velilerimiz. İzleyenlerimiz, özür dilerim. Çek suyu. Tekrar gidelim.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu like atmayı, yorum atmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, herkese selam. İçeriye hoş geldiniz.
Başladım bile.
Arkadaşlar herkese selam. Videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, herkese selam.